Figen. Figen. Hadi kalk. Hadi öğlen oldu. Hadi kalk. Gel hadi video çekeceğiz çabuk. Bak kime diyorum. Ne hadi kalk. Allah Allah. 2.80 yatıyor ya şu kıza bak ya. Kızım kalksana. Millet bizi bekliyor kalk. Hadi. Gel. Seninle bak çok güzel video çekeceğiz gel. Şişli mişli. Valla. De kalk hadi ya. Üf. Yalnız çekemem de kalk. Hadi gel. Bak bekliyorum mutfakta. Şişlerim bak. Şişi getirirsem şişlerim. <laughs> Kalkacak mısın? Kalkmıyor mu? Bak. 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 Vallahi şiş var elimde. Bak. Şişle bir şeyler yapacağız. Gel hadi gel. Gel. Güzel bir şeyler yapacağız seninle. Tatlı tatlı yapacağız. Gel. Hadi. Figen vallahi saçını başını yolarım. Bak daha tepende iki tel bile kalmaz. Çabuk. Ben mutfağa gidiyorum. Hadi hemen gel. Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, beni bugün erken uyandırdılar. Dürtüklüye dürtüklüye şişle uyarttılar hem de. Örgü şişi, örgü yapmayacağız tabii ki. Örgü şişiyle çok güzel bayramlık bir baklava yapacağız. Hazır baklava hamurundan, yufkasından. O yüzden şimdi Gamze de bana yardım etmeye geldi. Bugün gerçekten çok işim vardı, sağ olsun kırmadı. Geldi, dedim gel beraber bu işi şişleyelim, yapalım. Artık ne şiş ne kebap yanacak bilemiyorum ama güzel bir tatlı çıkacağı ortada. Hadi bakalım başlayalım. Şu bir taraftan da ben şerbetini kaynatıyorum. 2 su bardağı toz şeker koydum. 2 su bardağı su, yarım da limon sıktım. Bu şerbeti bir tarafta kaynıyor. Hadi bakalım şimdi güzelce teker teker yufkaları çıkartalım, yapalım. Oy oy. Vallahi niye erken uyarttınız bilmiyorum. Birazcık daha geç olsaydı sanki ne olurdu? Zaten Ramazan, koşuşturma, yorgunluk derken artık ağzımız açık kalıyor. Belki bu örgü şişiyle hiç deneyen olmamıştır. Hadi bakalım Gamze yapsın, biz de görelim. Şimdi ilk yufkayı alacağız. 2 kat yapacağız hepsini. Birazcık kabarık, iri dursun istiyorum. Birinci yufkayı güzelce yağlayacağız. Yağına da 2 çay bardağı, 2 çay bardağı da değil hatta 1,5 çay bardağı sıvı yağ koydum. 2 yemek kaşığı tereyağı erittim. Bir de 150 gram margarin. Üçünü birden erittim. Ondan sonra şöyle yakın çekeyim. Evet.
Yavaş yavaş böyle baklavalık yufkayı yağ ile beraber ıslatıyoruz. Ondan sonra ikinci yufkayı da üstüne serip, bir de bu baklavalık yufka çok çabuk kuruduğu için örtünün altında tutuyoruz. Çok çabuk kuruyor. O yüzden dikkat edin. Paketten açtıktan sonra bir bezin arasında koyun ki o da güzelce yumuşak olsun. Evet, arasına güzelce yağını döküyoruz. Ondan sonra bolca da malzemeden çalmadan Gamzeciğim. <laughs> Evet, cevizini bol bol. Çünkü ben içi boş olan baklavayı hiç sevmem. Benim baklava böyle cevizli olacak. Malzemeden çalmadan. Heh, aferin. Şimdi evet, en önemli püf noktası şöyle ortasına şişi, kenarına pardon yani kenarına şişi koyuyoruz. Örgü şişini koyuyoruz. Ondan sonra onunla rulo yaparaktan sara sara katlar gibi, halı katlar gibi sarın gidin. Sıkı sıkı. Heh, işte mevzu bu. Bu kadar. Ondan sonra onu güzelce, bak onu güzelce sıkıca sıkıştırıyoruz. Uçlarından tutup ortaya doğru. Evet, işte olay bu. Ortaya kadar güzelce sardık. Şişi çıkarttık. İşte bu. Tamam. Hadi bir daha yapalım. Anlamayanlar için. Bu şiş baklavası. Vallahi diyorlar ya, ne şiş yandı ne kebap. Bizde de baklavalar bugün yanacak mı, kavrulacak mı, yoksa güzel bir şey mi çıkartacağız? Bakacağız artık. Ondan sonra güzel bir baklava çıkartacağız bayramda. Misafirlerimiz gelmese de, bizler kimseye gitmesek de, kimse bize gelmese de illaki evin adetidir. Bayram günü sarmalar sarılır, baklavalar yapılır. Evet, o yüzden o adeti devam ettirelim. Evet, ilk katı böyle yağlıyoruz. Ondan sonra ikinci katı da üstüne kapatıyoruz yufkayı. Zaman olsaydı gerçekten elde açma baklava yapardım ama Ramazanımız yoğun geçiyor. Bütün evlerde olduğu gibi koşuşturmayla geçiyor. İnanın açmaya fırsat bulamadım. O yüzden hazır baklavalık yufka aldım. Aslında hazır baklavalık yufkayı da hiç sevmem ama Tatlı olsun, ağzımız tatlansın diyerekten baklava yapalım dedim. Bayramın adeti. Evet, cevizi de güzelce arasına döşeyip ondan sonra şişe sarıyoruz. Hani kimisi oklavaya sarar, kimisi merdaneye sarar, kimisi böyle elinde sarar. Ama bu tekniği pek bilen yoktur. Bu da şiş tekniği. Şişle baklava. Evet. Güzelce halı büker gibi böyle tıkı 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 sarıyoruz işte böyle. Ha. Sıkı sıkı sardık. Ondan sonra iki ucundan bastırıp yapıştırıyorsunuz güzelce ortaya doğru. Evet, ortaya doğru da böylece hiç dağılmadan, bozmadan. Aynen bu. İşte bu. Baklavalar sarıldı şişle beraber. Gördüğünüz gibi bitti. Şimdi üstüne, artan yağın üstüne bir böyle 50 gram daha margarin, böyle bir yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar da tekrardan tereyağı ilave ettim. Şimdi onu tekrardan kızdırdım, üstüne dökeceğiz. Hadi bakalım Gamzeciğim. Yağın üstüne döküp ondan sonra fırına süreceğiz. Evet, foşur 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 yağlar güzelce baklavaya içine çeke çeke kızaracak. Evet, bu baklavanın adı da hem bayram baklavası hem de örgü şişiyle yapılan baklava. Farklı gelir belki size, denersiniz. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Like'ları da bekliyorum. Güzel desteklerinizi de bekliyorum. Daha ne diyeyim? Ne diyeyim? Evet, güzelce şimdi yağını da döküp fırına sürüyoruz. Fırına sürmeden önce de durun durun unuttum ya, ben bu baklavayı mecburen keseceğim tabii ki. Bu şimdi tam şiş büyüklüğünde. Evet, şimdi de hadi bakalım keselim. Şöyle zaten 3 parçaya kesersek yeter. Öyle ağızda dağılan hışır hışır bir baklava oluyor ki nar gibi de kızarıyor. Ondan sonra ılıyınca da şerbetini döküp zaten size servis yapacağım. Fırına attım. 180 derecede güzelce kızarsın. Ondan sonra devamına bakalım. Nasıl güzel bir baklava çıkacak ortaya, hep beraber izleyelim. Baklavamız da güzelce kızardı. Şimdi şerbet de zaten kaynatmıştım. O da ılık. Baklava da ılık. Çok sıcak dökmüyorsunuz kesinlikle, hamur etmiyorsunuz. Yaptığınız emeği de boşa götürmeyin. Hadi bakalım Gamze, tatlısını da buluşturalım.
Ben buradan duyuyorum foşur foşur. Siz duymuyor musunuz sesi? <laughs> Evet, güzelce de şerbetini çeksin. Kimisi hıyır hıyır sever baklavayı. Kimisi böyle çok şerbeti içine çekmiş sever. Ben kurabiye gibi yemesinden yana değilim. Baklava böyle içi birazcık güzelce şerbetini çekmiş olacak. Evet, bir de böyle nar gibi kızarınca. Yani şu örgü şişinden büzdürerekten böyle bir baklava üretileceğini zannetmiyordunuz değil mi? İşte bu da figen tarzı örgü şişiyle güzel bir bayramlık baklava çıkarttım. Evet, şerbetini de güzelce döktüm. Evet, baklavamız da bitti. Yanına da şöyle iki top güzel de dondurma koydum. Şöyle bir denemesini yapayım. Şu çıtırtıyı da bir duyun. Görüyorsunuz değil mi? Vallahi. Aman bozulmasın. Şöyle. Yine de. Evet. Harika bir bayram baklavası oldu. Evet, ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Böyle baklava tadında güzel, tatlı bayramlar diliyorum. Evet. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.